Değerli dostlar, Sokrates Dilekçe'den selamlar. Bugünkü konumuz şufa hakkı, yani ön alım hakkı nedir? Uygulamada nelere dikkat edilmesi gerekir? Eğer paylı mülkiyete sahip bir taşınmazda hisse sahibiyseniz ve bu hissenizi hissedarlar haricinde üçüncü şahıslardan bir kişiye satmak istiyorsanız mutlaka hissedarlara ön alım hakkı sunmak durumundasınız. Noterden göndereceğiniz ihtarname ile diğer hissedarlara aynı fiyatla ve aynı şartlarda satın alıp almak istemediklerini mutlaka sormak durumundasınız. Diğer hissedarlardan bildirimin yapıldığı tarihten itibaren üç ay geçtikten sonra herhangi bir talep gelmezse zaman aşımına uğramaktadır. Eğer diğer hissedarlara haber vermeden üçüncü şahıslara hissenizi sattıysanız ve hissedarlardan bir tanesi bunu sonradan öğrenmişse bu zaman aşımı süresi öğrendiği tarihten itibaren başlamaktadır. Hissedar da size bir karşı ihtarname çekerek aynı şartlarda ve aynı fiyatlara malınızı, yani hissenizi almak istediğiniz, istediğini belirtebilir. Eğer bu durumda sizden herhangi bir cevap gitmezse Asliye Hukuk Mahkemelerine açacağı tapu iptal davasıyla satmış olduğunuz malın tapusunu iptal ettirebilmektedir. Bu sebeple ileride mağduriyet yaşamamak için mutlaka hisseli tapularda diğer hissedarlara ön alım hakkı sunmalısınız ve tapuda satış bedelini düşük göstermemelisiniz. Değerli dostlar, bunun için sokratesdilekçe nokta com sitemizi ziyaret ederek ihtarname örnekleri ve Asliye Hukuk Mahkemelerine açılan tapu iptal davası dilekçe örneklerine ulaşabilirsiniz. Veya telefon numaralarımızdan bizi arayarak adınıza dilekçe düzenlememizi isteyebilirsiniz. Sokrates Dilekçe YouTube, Facebook ve Instagram hesaplarımızı ziyaret ederek bilgilendirici videolara buradan ulaşabilirsiniz. Değerli dostlar, hukukla kalın, mutlu kalın, selamlar.